Evet, saat 7:10. Atçek yapmaya geldik meramıza. Salim Hoca ile beraber. Birazdan başlayacağız. Az geç kaldık. Yarım saat önce gelebileydik iyi oldu ama yolumuz uzundu. Salim Hocam, tutabileceğiz mi?
İnşallah tutamasak daha da gelmez.
Daha da gelmeyiz. Bırakırız bu işi inşallah. <laughs> Evet, merada görüşürüz. Herkese rast gelsin. Otlarını oraya çak. Evet, atçek başlasın. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Salim Hocam rast gelsin. Trafen olsun. İnşallah.
Evet.
<laughs>
Dostluk balık.
Şu çelik tel takmıyorum. Florokarbon yaptım.
Allah Allah.
Bir sürü de çelik tel aldım ama. <laughs> Yani denemek için geçen bir geldiğimde attıydım bundan da. Tutamadım işte. Aynı zamanda şurada kadife de attık. Ciğer taktık. Mısır taktık. Biz burada atçek yaparken bunlar da kadife gelsin diye bekleyeceğiz bakalım nasip.
Alalım diyorsan al, yoksa salacağım.
Yok sal. Limit değil herhalde. Ha? Ölçmeye gerek yok.
Şeyden yok. Şu ağzı yırtıldı, şurası yırtıldı.
Ölür mü zaten?
Yırtmış ağzını ya. Neyse salıyoruz. Salim hocamın ilk sıftahı. Hadi rast gelsin. Bismillahirrahmanirrahim.
Gitti mi?
Göremedim. Gitti herhalde, görünmüyor.
Elimi de batırdım ya.
Neyle aldın?
Dur lan dur. Kanca elime soktu.
Ha?
Kanca elime soktu, Allah'tan çıktı, tam girmedi.
Küçük mü büyük mü?
İyi, 40 santimi geçtik.
İyi. Neyle aldın?
Şeyine şu dalarlı sahteyle. İlk aldıklarımızdan vardı ya.
Şimdi şey yapın.
Yeşil. Aç ağzını.
Gezdir bakalım balığı.
Maşallah, hadi bakalım. Aldık ilk nasibi. Bismillahirrahmanirrahim.
Balık gezdireceksin ha.
Nasıl?
Balık gezdireceksin ha.
Yo bırakacağım, götürmeyeceğim yanımda.
Gezdikçe.
Gel tosunum. <laughs> Ama bunu nereye bağlayacağız?
Maşallah ya. Bu hiç yolda bırakmadı beni ha. Sürekli aldı bu maşallah. İnşallah bir şey olmaz, başına bir şey gelmez. <laughs> Geçen hafta tutamadığım gün de bunu hiç atmadım. İnat ettim o beyaz atacağım diye.
Öksürüklerden ses yok ya.
Ha?
Öksürüklerden ses yok hiç.
He. Bizim kadifeler uyuyor.
Yosuna mı girdi? Ne oldu acaba?
Yanlış yere mi attık? Ama oraya dip oltası atıyorlardı Salim. Geçen geldiğinde gördüm ama tuttular mı bilmiyorum. Geçemiyorum. Bunun bir tane kırmızısı da var. Sen de olabilir. Sen de aldın bundan. Şu üstü kırmızı. Ondan da tuttum ben geçenlerde. Yanındaysa onu da deneyebilirsin. Ama ona benzer birisi eleman orada tuttuydu işte ben geçen tutamadığım gün.
Evet, saatimiz 11.45. Açık yapmaya devam ediyoruz. Dip oltalara bir şey gelmedi. <clears throat> Az önce şarjım bitmişti. Aksiyon kamerasının bataryası bitmişti. Çekemedim ama zaten balık tutamadık o ara. Şimdi yeni bataryaya taktım, devam ediyoruz bakalım. Hadi hayırlısı. Biraz yine taktırdı ya. Taktırdı alamam. Oltayı taktırdı. O kadar yer var onun dibinde atıyor ya.
Benimki takılmış abi.
Taktırmışsın. Ya oturak o kadar yer var, buraya niye atıyorsun bu tarafa?
Ya bırakamadım elimden. Yanlışlıkla gitti.
Şuraya koydum, aldın mı? Çektin mi?
Yok, çekmedim. Evet, şurada olsa da aldım, çekmekten aldım ben. Nerede?
Şuraya bıraktım ya. Ha, şurada bir yerde. Ha.
Kadifeye mi atıyorsun?
He?
Kadifeye mi atıyorsun?
Kadife. He. Turnaya da atıyoruz yandan. Hadi rast gelsin.
Eyvallah. Ne oldu?
Oltayı taktırmış gene.
Takip etti ya. Şuraya kadar peşinden geliyor baktım. Da yakalamadı. <laughs> Gidiyor mu eve? Gidiyor. Tamam, ben de şu uca kadar atayım geleyim o zaman. Hızlı hızlı hadi. Evet arkadaşlar. Gezeray'dan herkese tekrardan merhaba. Saatimiz 12:22 oldu. Sabah 6'da evden çıkmıştık. Bu saate kadar bir tane aldım. Şu an kıtkaya takılı duruyor. Bir tanesini kaçırdım. Bir tane de tam peşinden koşuyordu az önce. Yüzüyordu. Yemi yakalamadan durdu, bıraktı. Arkadaş da yine Salim hocam da yine bir tane kaçırdım dedi. Ben onu benim uzağımdaydı, görmedim. Birkaç tane buradan atacağım. Şu an durduğum yerden. Ondan sonra şuradaki köşeye kadar gidip orada artık avı bırakacağız. Bugünlük. Belki bu son videonun kapanışı olabilir. Eğer şu andan itibaren yine balık tutarsam oraya gidene kadar yine ata ata gideceğim. Tutarsam yine videonun sonuna koyarım. Tutamazsak da canımız sağ olsun. Sizin de oltanız sudaysa size de rast gelsin. Bize bugünlük bir tane rast geldi. Çok şükür. Rabbime şükürler olsun. Galiba bugünlük bu kadar. Hava sıcak yaptı. Öğlen oldu. Şu an yaklaşık bir saatte vuruş alamadım.
Nasibimiz buymuş demek ki. Gene birkaç tane daha deneyeceğim oraya gidene kadar. Başka da bugünlük yeter diyoruz. Yorulduk, terledik, efor sarf ettik. Eğlendik de, zamanı geçirdik. Piknik de yaptık hem de. Çayımızı içtik. Oltamıza attık. İleride 3 tane dip oltası attık kadife için. Ciğer taktık ve mısır taktık. Onlarla çok ilgilenemedik. Yani arada baktık ama onlarda da bir zil sesi falan duymadık yani. Nasip. Daha öncesinde ben ileride şu tarafta bir kıyıda kadifeye atmıştım burada. Bir kiloluk bir kadife almıştım yine ciğerle. Bu seferlik olmadı. Belki gidene kadar vurursa bilmiyorum. Herkese rast gelsin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Eğer yorumlarınız, düşünceleriniz, fikirleriniz varsa da aşağıdaki yorumlar kısmına yazarsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Bu yem benim favorim ya. Maşallah. İyi tuttu da. Bugün de yine nasibini aldı ama ikinciyi alamadık ya. Daha önceki avlarımda da bunu ne zaman kullansam o gün mutlaka almışımdır. Aklıma geldiğince herhalde en sonki videoda herhalde kullanmadım. O zaman balık tutamadık. Bir tane yavru tuttuk. Onu da beyaz bir yemle tutmuştuk. Geri salmıştık tabii ki. Bugün de bu yem bizi boş çevirmedi ama insanın gözü doymuyor işte ya. Öyle bir varlık işte. Bir tane tuttuk işte. Nasip. Kıtkayı doldurasım geliyor da dolmuyor mübarek. Teknemiz, botumuz yok. Ve suyumuz da bayağı azaldı. Şuradaki beyaz taş toprak hizası var. Haziran'da oraya kadardı su. O zamanlar çok iyi vuruş alıyorduk. O zamanlarda herhalde benim kamera da yoktu. O zamanlarda video çekemiyordum. Boş dönmüyorduk.